Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Shadow Fight 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata, bu Shadow Fight 2 videosu sizlere bu sefer güncel 2.35 yamasını oyunun sonun versiyonu nasıl kurabileceğinizi, neler yapmanız gerektiğini sizlere olabilecek en ayrıntılı, en güzel şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Daha fazla Shadow Fight 2 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten özellikle aramıza yeni katılan ve ilk defa mod kuracak olan arkadaşlar için küçük bir ricam var. Sevgili arkadaşlar, ben bir yıl aşkın bir zamanda bu tarz hile videoları çekiyorum. Hatta bu video ile beraber de yanlış hatırlamıyorsam toplamda 100 tane hile videosu olmuş olacak. Diğer mod videolarına ulaşmak isterseniz Titan modu gibi fantastik modlar, VIP modlar falan da mevcut. Ulaşmak isterseniz kartlar kısmı şuradan <clears throat> oynatma sitesini bulabilirsiniz Shadow Fight hile videolarının. Yani sizden ricam videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz olası alacağınız, alabileceğiniz hataların da çözümünü anlatacağım için videoyu sonuna kadar izlemeniz modu kurmanız açısından fazlasıyla önemli. O yüzden ileri geri sarmazsanız gerçekten çok sevinirim diyerekten dostlar, oyunun sonu versiyonu dediğim gibi, yani oyunun bitmiş versiyonu, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi Titan bölümünü falan da oynayabiliyorsunuz. Kaynağıdır, seviyedir. Tılsım kaynağı da sınırsız zaten bu arada. Haberiniz olsun diyerekten dostlar, yavaştan sizlere neler yapmanız gerektiğini anlatmaya başlayayım. Öncelikle sevgili arkadaşlar, ben zaten indirmeniz gereken bütün linkleri yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan bütün linkleri indirdiğinizden emin olun. Olduktan sonra ardından internet balansını kapatın, bu arada işiniz olmayacak çünkü. ZArchiver'a giriyorsunuz. Uygulamanın izinlerini verdikten sonra download'a tıklıyorsunuz. Download'a tıkladıktan sonra da dostlar, eğer ki ilk defa mod kuruyorsanız Unlimited o Shadow Fight 2 zip dosyasını bulacaksınız. Bunu bulduğunuzda buraya çıkart yapacaksınız. Çıkart yaptıktan sonra az daha yukarıda zaten 2.28 Shadow Fight 2 APK dosyasını göreceksiniz. Fakat tabii ki yalan söylemediğimde sizlere kanıtlamak için oyunu siliyorum. Ki oyunu silmeniz lazım bu arada. Oyunu silmeden eğer ki APK yüklemeye çalışırsanız burada uygulama yüklenmedi diyecek. Fakat biz oyunu sildiğimiz için indirmeyi gerçekleştiriyoruz. Şu anda yüklemesi gerçekleşiyor. Ardından da güvenlik taraması gerçekleşecek. Maalesef yorumlarda çok fazla yazan oluyor, hani virüslü mü virüslü mü falan diye. Ama maalesef videoyu izlemedikleri için cevabını alamıyorlar. En ufak bir güvenlik virüs riski yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güvenlik testlerini geçiyor. Zaten virüs içeriyor olsa ya da virüs kapsamı herhangi bir şekilde ben bunların videolarını çekmem mantıken. Hani virüslü virüslü falan diyenlere inanmayın arkadaşlar. Onun demelerinin sebebi internetten yanlış APK dosyasını indiriyorlar. 3.5-4 megabaytlık falan. Onlar direkt olarak virüsü zaten bilenler biliyor. Onları indiriyorlar, ondan sonra virüs girdi falan diyorlar. Ben uyarıyorum ama anlamıyorlar. Yapacak bir şey yok. Neyse, bu açıklamayı da yaptığımıza göre kamu spotu, asla ama asla oyunun dosyasından, oyunun kendisinden çok daha küçük bir dosyayı indirmeyin arkadaşlar.
Hele ki APK diyorsa. Neyse, oyuna girdikten sonra internet bağlantısı olmayacak şekilde bu arada. İnternet bağlantısıyla girerseniz oyunun eski sürümüne sahipsiniz, oyunu güncelle diyecek. Yani mod bozuluyor. Oyuna internet bağlantısı olmadan girdikten hemen sonra oyundan çıkıyor. Ardından Google Drive'a giriyor. Google Drive'a girdikten sonra da F2350 dosyasını görmeniz lazım. Eğer ki görmezseniz internet bağlantısını açıp şöyle sayfayı yerine yapın. Ondan sonra görmezseniz ek ekipmanların bulunduğu link diye bir link var arkadaşlar. O zaten bizim users.xml ayarımız olduğu için hani onu indirin tekrardan, ardından buraya girdiğinizde gözükmesi lazım. Haberiniz olsun. Şimdi F2350'ye tıklıyorum. Eğer ki tıkladığınızda bağlantı yok derse internet bağlantısını açın. Tekrar tıklayın. Ardından ZArchiver seçeneği çıktıktan sonra internet bağlantısını kapatıp ZArchiver'a tıklayıp buraya girin. Users.xml dosyasını görmeniz lazım. 342 kilobaytlık. Eğer ki bunu görmezseniz, yani bozuk falan derse, gözükmezse sizde sıfırdan tekrar indirip az önceki söylediklerimi aynen yapın, gözükecektir. Sonrasında yapmanız gereken işlem, bu kısım önemli. Dosyaya basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Kopyala dedikten sonra 0 Storage Emulated yazısı var tepede. Basıyor. Cihaz hafızası diyoruz. Sonra Android'e basıyoruz. Ardından data'ya basıyoruz. Ekstra ZArchiver izinlerinizi verdiğinizde eğer ki Android sürümünüz çok yüksek değilse, ben de mesela Android 14 olduğu için Xiaomi 14 Ultra'da olmuyor mesela. İşte MIUI 14.05'te falan çalışmıyor arkadaşlar. Ya da 11.05 miydi hatırlamıyorum ama yorumlar kısmında birkaç kişi hani yazıyor şöyle yaparsanız çözülüyor falan. Bazıları diyor ki hayır öyle olmuyor falan diye. O yüzden bildiklerinizi, çözüm yollarınızı yazmaya devam edin arkadaşlar. Ben deniyor olacağım. Eğer ki çözüm yolu da bulursam da muhakkak videosunu çekerim, haberiniz olsun. O yüzden yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Hani etkileşim olsun diye söylemiyorum bunu. Gerçekten bilmediğim için. Maalesef ki bu cihazdan hala video çekiyorum. Yoksa benim asıl cihazdan video çekmem lazım. Neyse, yani ben de mağdurum. Haberiniz olsun, ben de sizdenim. Neyse, ardından aşağıya doğru kaydırıyoruz. Com.nekki Shadow Fight'ı bulmamız gerekiyor. Bulduktan sonra bakın zaten direkt burada. Shadow Fight'a tıklıyor. Ardından buraya girdiğimizde Files'a, ardından aşağıdaki User Data'ya. Sonra da biraz önce kopyaladığımız users.xmlh dosyasını buradan üzerine yazdırıyoruz. Tüm dosyaları uygulayıp değiştirdikten sonra eğer ki ekstra kaynak ayarı falan yapmak istiyorsanız users.xml'ye tıklayıp aç diyorsunuz. Ya da seviyeyi değiştirmek istiyorsanız. Ardından Quick Edit uygulaması girişimizi gerçekleştiriyoruz. Seviye bu arada benim için seviye çok önemli. Çünkü 50.000 abone hedefinde olduğum için 50.000 level yapıyorum şu anda. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz Ya da en azından videoyu kapatmadan önce destek amaçlı bir abone falan olursanız, videoyu da beğenirseniz, çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor dostlar. Yani bunu yapmaktan maalesef ki ben de rahatsız oluyorum ama yoksa kanal büyümüyor arkadaşlar. O yüzden sizden ricam beğeni de bırakırsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Devam ediyoruz. Bonus mücevher zaten biliyorsunuz ki. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Tık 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 9 9 9 9. Fakat kat sayısını çok fazla abartmayın, yoksa oyunda sıfır olarak gözükecek. Hani bilginiz olsun. Parayı da biraz daha arttıralım. Şöyle zaten çok fazla sıfır var. Birazcık silelim şöyle. Evet, level'ı falan da yaptık. Sınırsız tılsım kaynağı artı sınırsız enerji de zaten var. Bakın numara 21'de Unlimited Energy diye yazıyor. O yüzden buradaki işimiz bitmiş oldu. Kalemin sonundaki zarf dosyasına basıp buradan kaydet dedikten sonra işlem zaten tamamlandı. Quick Edit'ten çıkabiliriz. Google Drive'la da işimiz bitti. Ardından bir kez daha internet bağlantısı olmayacak şekilde Shadow Fight 2'ye giriyoruz. Eğer ki yaptıklarımı aynen yaptıysanız karşınıza önce mesaj, ardından error yazısı çıkacak. Bende olduğu gibi. Ya da sadece error yazısı çıkacak. İkisi arasındaki farkı zaten çok hızlı bir şekilde anlatacağım şimdi. Hatta direkt olarak anlatayım. Şöyle bir tekrar dene deyip de bir Google Play Store'u bir açalım. Güncellemeyi de yapalım. Bir yandan anlatayım. Öncelikle error yazısı çıkarsa arkadaşlar, öncelikle tabii ki Shadow Fight 2'yi kapattığınızda emin olun. Sonra internet bağlantısı tekrardan kapalı bir şekilde. Ben de açık ama kapalı farz edin. Users.xmlh yazısını göreceksiniz burada. XML'nin altında 32 byte'lık. Basılı tutup bunu siliyorsunuz. Yanlış dosyayı silmediğinize emin olun. Bunu sildikten sonra en aşağıdaki backup XMLH yazısını basılı tutup bunu yeniden adlandır deyip az önceki sildiğimiz dosyayla aynı isim olacak şekilde, yani users böyle xmlh olacak şekilde yeniden adlandırdıktan sonra tamam diyorsunuz. Ardından internet bağlantısı olmadan dediğim gibi oyuna giriyorsunuz. Eğer ki doğru bir şekilde yaptıysanız zaten oyun sizden indirme yapmanızı isteyecek. Oyunu kapatmadan tak buradan internet bağlantısını açıp indirmeyi yaptıktan sonra Google Play Store'a gelip güncellemeyi yapıyorsunuz. Güncellemeyi yaptıktan sonra da oyuna giriyorsunuz. Sonrasında kalan indirmeler de tamamlanıyor ve ardından mod hazır oluyor. Benim gibi mesaj yazısı çıkarsa da oyunu güncellerken ya da güncelledikten sonra fark etmez. Bu users.xmlh ayarını aynı şekilde benim yaptığım gibi yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız eğer ki bu ayarı, oyun size error yazısı çıkartacak. Yani karşınıza error yazısı çıkacak. Ondan sonra eğer ki bu users.xmlh ayarını yapmaya falan kalkarsanız da çalışmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Fark etmiyor yani. O ayarı oyuna girmeden önce yapmanız lazım. Yoksa mod bozuluyor ve baştan yapmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Burada hata yapan bir sürü kişi oluyor. Hani ben üstüne parmak basa basa söylememe rağmen maalesef ki doğru düzgün izlemeyenler daha çok bu hataya düşüyor. Yapacak bir şey yok. Biz tekrar tekrar açıklıyoruz. Bu açıklamaya da devam edeceğiz. Bu arada son olarak da 496 MB'lık bu Kalan dosyaları, oyun içi dosyaları da indirdikten sonra sonuçta oyunun sonu versiyonu. Bütün oyunu indiriyoruz şu anda. Ardından modumuz tamamen hazır olmuş olacak. Şimdi ben bu tabii ki de indirmenin tamamlanmasını bekleyeceğim. Vaktinizi almak istemiyorum. Kaldığımız yerden indirme tamamlandıktan sonra modun son halini sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet sevgili arkadaşlar, indirmemiz tamamen tamamlandı. Yani modumuz an itibariyle hazır. Gördüğünüz üzere. Oyunu direkt olarak tabii ki de Türkçe'ye çevireceğim. Önce onu bir yapayım. Ardından da ekipmanları sizlere göstereyim. Ardından da gördüğünüz gibi aynı videonun başında gösterdiğim gibi ekipmanlar tam. Para, mücevher, enerji, seviyeyi zaten görüyorsunuz. Ayarlı. Tılsım kaynağı sınırsız. Hatta gördüğünüz gibi bütün tılsımları da yapabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Aynı videonun başında olduğu gibi. Son olarak bir de haritayı göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Ya hayır ya. Neyse, kısacası oyunun sonu versiyonu bu şekilde. Modumuz bu şekilde. Güncel 2.35 videosunu an itibariyle aradan çıkarmış olduk. Ben yavaştan videoyu artık sonlandırayım. Bu arada yarın bu sefer oyunun başı ama sınırsız tılsım kaynaklı versiyonu gelecek. Benim favori modum o. Hem oyunu başından oynayabiliyorsunuz hem de istediğiniz gibi tılsım falan da yapabiliyorsunuz. Bütün setlerde açık olacak şekilde. Neyse sevgili dostlar, bu video benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki modu başarılı bir şekilde kurduysanız ve beğendiyseniz de modu teşekkür ve destek amaçlı benim Rabbi kanalımıza da abone değilseniz ve içeriklerimizden daha fazla haberdar olmak için de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka serilerimizden ve içeriklerimizden de dilerseniz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.